Merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD'ye yeni gelen kıyafetleri, arabaları, pet eşyalarını, petleri, evleri, eşyaları, duvar kağıtlarına, her şeye bakacağız. Hello Kitty ve arkadaşlarının teması gelmiş. Birçok kıyafet var. Şimdi onlara bakalım. İlk önce arabaya bakalım. Araba çok güzel. Arkasında havuç şeyi var, kutusu var. Bence çok tatlı bir araba. Yeni bir dans gelmiş. Çok tatlı bence, güzel. Ben alacağım bu danstan. Sonra burası bitmiş. Böyle yeni kıyafet geldi. Gördüğünüz gibi tavşan temalı ceketli bir kıyafet, tulum var içinde. Sonra pet yumurtaları, 5000 elmas, 65 elmas var. Sonra pet için şapkalar gelmiş. Çok tatlı şapkalar var. Ayrıca tavşan şapkası da var. Bence çok yakışacak. Şimdi de yeni gelen kıyafetlere bakalım. Böyle bir Hello Kitty'li motosikletli bir şey gelmiş. Bence güzel. Ben bana da yakıştığını <laughs> düşünüyorum. Alır mıyım bilmiyorum ama. Bence almam. Bu temayı zaten çok seviyorum. Uzun zamandır gelmesini istiyordum. Bana da yakıştığını düşünüyorum. Şapka ve yanında gezen bir hayvanın oluyor. Gözlük çok güzel. Ayrıca bunların aynıları pet için de var. Şapka, gözlük. Gözlük tabii ki pet için de var. Kulaklık bile pet için var. Ve ayrıca şöyle gördüğünüz gibi bahçenize koyabileceğiniz petinizin uyuma yeri. Bu da böyle bir tahterevalli gelmiş. Daha önce PKXD'ye tahterevalli geldiğini hatırlamıyorum. Şimdi de Hello Kitty temasına geçelim. Bu Badtz-Maru paketi bence çok tatlı bir paket. Ben alırdım ama tercih etmiyorum çünkü şu an zaten kıyafetim var ama sonraki dönemlerde kesinlikle alacağım. Özellikle kulaklığına ve duvar kağıtlarına bayıldım. Hepsi aynıymış. Çanta da çok güzel ve yatak. Yatak harika zaten ve bir tane de oyuncağımız var. Evet, şimdi Keroppi paketine geçelim. Ben bu paketi çok beğendim. Ben yeşili aşırı severim. Çantası falan her şeyi çok tatlı. Duvar kağıdı, ne bileyim kulaklığı, sonra e, oyuncağı, sonra yatağı falan hepsi çok tatlı. Ben bu paketi kesinlikle alacağım. Hatta sadece kulaklık için bile alabilirim. Kulaklık aşırı güzel. Şimdi de Hello Kitty'ye geçelim. Hello Kitty aşırı güzel bence ama benim giydiğim kıyafet bence daha güzel. Sizin görüşleriniz farklı olabilir. Bu biraz daha siyah ve pembenin karışımı, genelde beyaz kullanılmamış.
Duvar kağıtları çok güzel. Yatak çok güzel. Hello Kitty'nin oyuncağı da çok güzel. Az önce gösterdiğim gibi. Şimdi başka paket var mı? Başka paket yok. O zaman eski paketlerden birine geçelim. Bir tane gördüğünüz gibi çiftlik şık stil paketimiz var. Siyahını görüyorsunuz şu an. Bence bana da yakıştı. Sonra bir sürü kıyafetleri tek tek göstereyim. Şöyle küpe, kıyafet, alt, üst, küpe. Çok güzel kıyafetler var. Ben çok beğenmiştim ama alamamıştım maalesef. Piyanolar var, gitarlar var. Şimdi de pembeyi görelim. Ben ikisini de çok sevdim ama pembenin daha şık olduğunu düşünüyorum. Şöyle pembeyi de göstereyim. Saçı pek beğenmedim. Yani saç bence çok kabarık. Öbür her şeyi çok beğendim. Özellikle de küpe ve gitarı çok beğendim. Başka bir şey kaldı mı? Hemen bakıyorum. Kalmamış. Şimdi başka neler kalmış? Hemen bakalım. Ev var mesela. Ev gelmiş. Bu eskiden olan bir ev. Yeni eşyalar gelmiş mi? Bunlar da eskiden vardı. Ama ben bu paketin yeniden gelmesine çok sevindim açıkçası. Duvar kağıtlarımız çok şık. Çok tatlı duvar kağıtları var. Pembe, siyah, bir sürü duvar kağıtlarımız var. Sonra evi bulamadım. Başka bir pakete gideyim. Evet. Burada ev var şöyle gördüğünüz gibi. Burada küçük gözüküyor ama iki katlı kocaman bir ev. Yine duvar kağıtlarını göstereyim. Şöyle. Evet, bu paket böyle. Şimdi başka bir şey gelmiş mi? Mesela zırh gelmiş mi? Zırh olduğunu pek zannetmiyorum ama aşçı kıyafeti gelmiş. Eskiden Hello Kitty evinde veya Donut evinde sanki böyle bir kıyafet vardı diye hatırlıyorum. Şöyle erkeği de. İkisi de çok şık ama kullanacağımı pek zannetmiyorum. Evet, şöyle. Mesela pet gelmiş olabilir. Gelmemiş. Ben beklerdim açıkçası. Başka bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz.